Birisi var, yakın mı davranıyor? Arkadaşın mı? Kanka ayağı mı yapıyor? Belli değil. Bugün flörtleşmenin sinyallerini konuşuyoruz.
Selam millet, ben Aras Palabıyık.
Ben Can Kemer.
Öyle mi kanka kanalına?
Hoş geldiniz.
Kanka bir öyleli davranıyor, bir böyleli davranıyor. Bana biraz ilgisi var gibi ama daha tam çözemedim. Hafif bakışmalar var, hafif böyle yazışmalar var. Bahane gibi böyle bir mesaj atmalar var. Ama anlamıyorum abi, arkadaşım mı, flört mü? Ben şimdi bu kıza koşayım ya da bu oğlana yazayım mı emin değilim. Ne yapacağım ben?
Şimdi buradaki ufak çizgi ne biliyor musun?
Nedir?
Bu insan başka kişilere karşı da böyle yakın davranıyor. Bir tane dizi var ya, işte şu an ismini telaffuz edemeyeceğim. İngilizce bir <laughs> okunuşu var.
Have your
Ama tamam, Mother. Bir kız gelecek yanıma da diyor işte bana diyor sürekli sarılmak istiyor falan filan diyor. Kız ortama bir geliyor. Her gelen kişiye sarılıyor.
yıkılış.
Sarıldı herkes de ya ne kadar arkadaş canlısın falan diyor. Çocuk böyle bakıyor. Hani bana özel değil miydi acaba bu der gibi. İşte bu ilk baştaki ince çizgimiz. Eğer bunu da aştık, herkese karşı böyle değil, bana karşı böyle diyorsanız da karşınızdaki insanın bence sizden hoşlandığı bir durum var ama büyük bir soru işareti var. Peki sadece sana değil herkese karşı yapıyorsa?
Benimle olan konuşmalarına bakarım. Herkes anlattığından farklı mı davranıyor? Belki de beni bir tık daha kıskandırmak için bu hareketi yapıyor olabilir. Ya da gerçek mizacı budur. Ben mesela kadınlarla erkeklerle her zaman çok iyi anlaşırım. Yeni de tanısam 40 yıllık gibi olurum.
Flörtöz işte.
Ama bu bir karakterdir.
<laughs>
Flörtöz bir yapıda olmak vardır. Mesela ben flörtözüm, sen çapkınsın. <laughs> Mesela yani.
Mesela yani anladın mı yani?
O bakımdan diyorum. Belki herkesin mizacı böyledir ama ayrı bakışını anlarsın. Birebirdeki ortamda flörtler bence sinyalini anlamada daha kolaysın. Mesajda bu bu kadar olmayabilir. Ama birebir de mesela bir konuştun ettin, sana mesaj atmanın bir bahanesini bulması bence artı bir. Aynı iş yerinde çalışıyorsun. Çok gereksiz bir şeyden sana mesaj atıyor. Şu da oldu muydu? Abi 2 dakika kalk öbür odaya git bakarsın.
Bana ne abi, değil mi?
Ha, ben bunda bir soru işareti ararım. Sen mesela ne düşünüyorsun? Böyle şunu yapsa tamam abi ilgisi vardır dediğin ufak ince hareketler söyler misin?
Temas etmeye çalışıyorsan.
Bitti.
Net abi. Kesinlikle. Bir insanın sana karşı ilgisinin olup olmadığını anlamanın en basit yolu temas etmeye çalışıp çalışmadığıdır.
Nasıl temas etmek lazım? Yanlış anlaşılabiliriz.
Kanka yanlış anlaşılabilirsin ama mesela bir şaka yapmışlardır ortamda.
Öpüverirsin dudağından.
Hemen zak diye böyle İbrahim Tatlıses gibi yapışırsın dudağına.
<laughs>
O an anlaşılırsın zaten. Hayır öyle ufak temas. Mesela kol.
Hı hı,
Mesela eline karşı. Mesela çakmak mesela hani mevzularında özellikle bu geçerlidir.
hı hı.
Onda çakmak vardır. Eline uzanır. Elindeki çakmağı alır.
Evet, evet.
Yakarken sana bakar.
Ya da yakarken eline dokunması.
Mesela bak cilve. Abi maksimum. Cilve artı 500 anladın mı yani?
Daha maksimum.
Maksimum yani güm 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 atıyor orada bir şey, anladın mı?
Evet.
Kanka bu birkaç imaja ben bakarım.
Hı hı,
Eğer karşımdaki çekingen bir insansa, gel gelelim ki çekingen bir insanın sana karşı yapmış olduğu tavırlar, tamam mı?
hı hı,
O kadar ince ve minimaldir ki karşındaki insan çekingen.
hı hı.
Nasıl anlarsın?
Sosyal alanına girerim. Daha önce de bahsettim. Bu sosyal alan dediğim şey her insanın senin o kadar yakınına giremeyeceği şu alan.
Hı hı.
Mesela bir şeyle uğraşıyor, tamam mı? Ya da bir işte bir büstoda duruyoruz mesela. Bir şey göstermek amaçlı, bir şey yapmak üzere ya da çöpü bırakacağım, yakınındayım. Şimdi normalde rahatsız olan bir insan, yani beyin şöyle der. Bir insandan hoşlanıyorsa onun sana yakınlaşması sende alarm uyandırmaz. Ama yabancı biri bir anda yaklaşsın ne oluyor dersin.
Hı hı.
Bu hareketi yapmıyorsa ve bir anda öne doğru bakmaya çalışıyorsa o kişide bir haller var kardeşim sana karşı.
Zaten utangaç değil mi? Önüne bakıyor, rahatsız olmamış, hoşuna gittiği için de önüne bakıyor.
Kesinlikle var. Aynen öyle. Evet. Bu ilk deneme. Daha önceki yerlerde sıkarsın abi parfümünü. Onun kokusu biraz bir gider. Asidik halde gitmeyeceksin kızın yanına. Ne o tepkimeye girmiş gibi.
Parfüm ayası hop diye.
Heh. Aynen öyle. Gerçekten kızın hayata böyle girmeyeceksin. Yanından geçerken biliyorsun. Çünkü sen gerçek bir erkek ve gerçek bir kadınsın. Güzel kokuyorsun.
<laughs> Tabii.
Şöyle bir kokuyu verdin duyabileceği noktada. O böyle bir böyle olduğu an tamamdır abi. Hoşlanıyordur.
Bir de kanka, şimdi dediğinden aklıma geldi.
Hı,
Senin yanına geleceğini bildiği anlarda kendisine aşırı dikkat etmesi ve bakımlı olması.
kesinlikle.
Bak, her insan her insanın yanından geçerken parfüm kokmaz abi.
Evet.
Özellikle çalışma ortamlarında bu geçerlidir. Çalıştığın zaman ne bileyim işte terlemiş olabilirsin. Ne bileyim işte yüzün gözün biraz dağılır, saçın başın dağılır.
Hı hı.
Ama karşındaki insanın karşısına giderken cebinden bir uç çıkartıp hop bir kadın tazeleyebilir.
Evet.
Cebinden ufak parfüm şişesi çıkartıp çantasına gidip ne bileyim işte çantası yanındadır, o bu hemen sıkınmıştır. Anlarsın zaten eşek değilsen.
Net anlarsın abi.
Yeni parfüm kokusunu anlamayacak bu kainatta bir insan evladı yoktur.
Yok.
Yok yani burnunun olmaması lazım.
Evet.
Net. Bu gibi izlenimler varsa ki bazen denk geldiğin anlarda bunun aksini görüyorsan okey, bu senin için hazırlanıyor demektir.
Hı hı. Evet. Bir anda karşına geldi. Karşılaşmayacağın bir yerde karşılaştın. Hani bu saçlarını şöyle bir düzeltiyor hızlı.
Aynen.
Şimdi kadınlar ani hareketler çok hızlanıyorlar. Bir kız geldi mi biz böyle yapmayız. Ama onlar hemen böyle bir saçlarını düzeltir, bir duruşu değişir.
<laughs> Bizde şöyledir kanka.
Hı.
Böyle mi?
Hı.
Ananı sikeyim.
Bakma oğlum, bakma ona. Geldi bakma.
Hmm.
<laughs> Ağzım kokuyor mu abi?
Falan böyle hani şöyle bak.
<laughs> Bir de kankacığım şu geldi aklıma.
Hı.
Seninle baş başa kalma çabası. Sen molanı biraz geç yaptın. O da mesela geç yaptı. Ne yapıyorsun falan diye yanına böyle fıtı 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 yanaştığında. Ne bileyim işte seninle alakalı sorular soruyor. Şimdi normal bir herhangi bir arkadaşın sana demez ki şu böyle mi? Sen bunları yapar mısın? Hobilerin neler? Abi sana niye bunu sorsun? Zaten bir erkeğin flörtü her zaman çok başarılı olmaz.
Kanka.
Yani Erkeğin en kötü ve en güzel özelliği aslında bu. Birçok erkek flört etmeyi bilmez. Kadın der ki tamam abi bu bana yanıyor. Hiç sorun yok. Bu yani. Sana herkese davrandığı gibi davranmayacak. Bu.
Mesela kanka bir de şey vardır. Arkadaşlarının yanındasındır. Oradayken sana sataşmaya başlar.
Of, çok tatlı ya.
Laf sokmaya çalışır. Ne bileyim işte böyle bir ufak tefek hani tatlı tatlı senin üzerine yürüyüp böyle seni o ortamdan kendi ellerinin içine, o tasmasının içine almaya çalışır.
Hı hı.
Her insanda geçerli değil. O insan birçok insana karşı böyle laf sokucu tavırlar içerisindeyse bu değil zaten abi.
O enerji, o tatlı clean enerjiyi alırsınız abi. Hiç düşünmeyin.
O zaten böyle bir alttan alttan ay seni bir öpsem de suratına vursam tavrı vardır ya.
Aynen öyle.
Onu anlarsın. Yani ben sana laf sokmak istemiyorum.
Evet.
Seni çok seviyorum ama bir de laf sokuvereyim ya.
İletişime geçiyor.
Beni gör. Beni duy. Ben buradayım.
Evet.
Dikkatini çekmem lazım mın esprili anlayışı.
Aynen gösteriyor işte. Kadınlar da bazen açık flört edebiliyor. Bir de şu var abi.
Evet.
Bir espri oluyor ortamda. Ne yaparsın? <laughs> Ha ha diye gülersin. Espri yapana gülersin. Ama senden hoşlanıyorsa bir insan senin gözlerinin içine bakarak güler.
Aa,
Ahmet kişi espri yaparken sen ona bakarak gülersin. Abi o da sana bakıp gülüyorsa sana bir şey söyleyeyim. Gidin abi ortamdan.
şey gibi.
Al götür onu ya artık.
Kanka film sahnelerinde olur ya böyle ortamda herkes birbiriyle konuşur, muhabbet eder, müzik vardır, yemektir hiçbir şey fark etmez.
Evet. Hı hı.
Böyle anlık kesişmeler vardır.
Evet.
Dediğin gibi hani espride de normal zamanda da insanlar başka bir şeyler konuşuyorken siz konuşmasanız dahi böyle bir göz kontağı olur.
Hı hı. Evet.
Bir bakarsın böyle hani ne yapıyor, ne ediyor, kime gülüyor, neye güldü, buna da mı güldü falan böyle.
Olur. Hı hı. Evet.
Bir sahiplenme şeyi de vardır oradayken istemsizce mesela.
Hı hı.
Sen bir şeye çok gülersin mesela. Bir gözün bir kayar bir bakarsın o gülmüyor. O an sana der ki edep ne güzel şeysin sen.
Evet.
Kendine gel. Çok güldün. Hayt falan der.
Kesinlikle. Bak gerçekten kadınların iç sesinin bu söylediğin gibi olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle kanka.
Direkt bu abi. Çünkü çok çabuk belli ediyorlar ya, onu görmek de bir zevk veriyor bize.
Direkt surata vuruyor kanka. Net.
Kesinlikle. Yani özellikle bir erkek flört ederken nasıl oluyor biliyor musun? Tecrübesiz bir flörtsen böyle bekliyorsun, seninle iletişime geçsin.
<laughs> Böyle sallanmalar.
Abi o kız sana hiç bakmaz mı ya? Bakmaz abi. Seni böyle dize getiriyor. Hiç bakmayarak. Senin ona hep bakmanı sağlıyor. Yani biri size bakmadığı zaman benden hoşlanmıyor sanma.
Evet.
Hiç sanma. Abi yemin ediyorum var ya sulu götürür susuz götürür bu kadınlar. Ben çok korkarım kadınlar.
Kanka şimdi izleyenler diyor ki abi onu dediniz bunu dediniz. Bakıyor.
Hı hı.
Ya bakmadığında da ilgi gösteriyor. Şunda da o zaman ilgi. Benim kafam karıştı.
İşte feleğin çemberinden geçmeden flört edemezsin kardeşim benim.
Arkadaşlar flört etmek tam anlamıyla bir kafa karışıklığıdır. İki tarafta da bu kafa karışıklığının olmasıdır zaten flört.
Evet.
Ne? Bence flört adı konulamayan, Tam bir sonuca ulaşmaya çalışılan bir şey gibi, takdirevalle gibi.
Aynen oyun.
Ortayı bulmaya çalışıyorsun. Biri bazen daha yükseliyor, daha fazla adım atıyor. Ondan sonra karşı taraf bir geri vites yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Sonra o geri vites yapıyor, o yükseliyor. Hani bunun gibi düşünün. Yani aslında hepsi birer izlenim. Sadece o satranç tahtası içerisinde piyonunu mu hareket ettireceksin? Atınla ne bileyim işte L gidip atlayacak mısın? Yani bunun stratejisi aslında flörttür.
Kesinlikle.
O yüzden o mu doğru bu mu doğru diye düşünmeyin. Bunların hepsinin doğruluk payı var. Ama burada iyi gözlemden geçiyor her şey.
Kesinlikle kankacığım, yani sen direkt şahmat yapamazsın. Önce biraz piyonları ileri alacaksın, geri çekeceksin, geri alacaksın. Böyle böyle öğreneceksin yani.
Geri çeken yer mi? Neyse cahil işte, ne bilsin ama.
Lan oğlum piyon geri geri gitmiyor muydu?
<laughs> Gitmiyor oğlum ya, piyon geri gitmiyor.
Hep ileri mi gidiyor?
Piyon da geri vites yok kardeşim.
Kimde geri vites var? Ben olacağım kardeşim.
<laughs>
<laughs> Böyle dümdüz gidersen sıçarsın. Ben Leo olayım kanka. Acık kenar döner gibi.
Kanka piyon harici diğerleri de var biliyor musun?
Vallahi ama.
Harbiden birader.
Abi her anlamda bir noktada kadın ya da erkek flörtleşiyorsa onun sinyalini alırsın. Zaten sen bir insan için abi acaba benimle flörtleşiyor mu diyorsan zaten vardır ortada bir şey.
Vardır, hissiyat vardır.
Yani bir anda gelmez aklına.
Şimdi buradan karşımızdaki kişinin bizden hoşlanıp hoşlanmadığını anladık. Artık sırada bizim kutsal sanatımız yürüme sanatı var. Bu videoya buradan ulaşabilirsiniz. Kanalın içine girip bakabilirsiniz. Başka bununla alakalı birçok videomuz daha var.
Evet.
Lütfen onları da izlemeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.